Değerli izleyiciler merhaba, ben Hakan Çelik. Bugüne kadar özellikle enerji projelerinden, enerji yatırımlarından bahsettiğim videolar paylaştım, yayınlar paylaştım size. Zonguldak'ta, Filyos'ta, Mersin Akkuyu'da, Trakya'da, Silivri'de doğalgaz tesislerini, nükleer enerji santralını ve daha başka birçok şeyi anlattım. Özet olarak bunlardan bahsettim. Bugün ise Balıkesir'de bulunuyorum. Burası Bandırma. Türkiye'nin geleceği açısından kendi potansiyelini, elindeki bor madenini çok daha elverişli bir şekilde işleyerek gerek iç pazarda gerekse dünyada kullanmak üzere açılan bir tesis. Eti Maden'e bağlı Bor Üretim Merkezi, Bor Üretim Tesisi. 60 milyar dolarlık dünyada çok büyük bir pazar var. Toplamda borun kullanıldığı ve işlendiği alanlar itibariyle bakılacak olursa Türkiye buradan önemli bir pay alabilir. Zira dünyadaki bor rezervlerinin %73'ü bu topraklarda. Bu tesisle ilgili yatırımın neden önemli olduğunu ve borun Türk ekonomisinde yerini, dünyada hangi alanlarda kullanıldığını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Fatih Dönmez'le konuşacağız. Sayın Bakan, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Siz tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Birçok alanda özellikle doğalgaz yatırımları, nükleer enerji santralleri, elektrik enerjisi Türkiye'nin bir taraftan o çalışmalar ve projeler devam ederken kendi kaynaklarımızı daha verimli kullanmak adına, ki öyle bir kaynaktan bahsedeceğiz ki bugün Türkiye'nin gerçekten mukayeseli üstünlüğü açısından çok kritik ve çok stratejik bir ürün, çok stratejik bir maden. Ve hele işlendiği zaman dünyada bambaşka bir boyut kazandırıyor. Bordan bahsediyoruz efendim. Bor öncelikle neden önemli? Bir onu özetleyelim isterseniz.
Bor şöyle isterse şuradan belki daha da rahat anlatabiliriz.
Buyurun lütfen.
Dünyadaki bor rezervlerinin %73'ü hamdolsun ülkemizde. Sadece rezervin büyüklüğü açısından değil, en kaliteli bor cevheri de ülkemizde üretiliyor. Bu bizim için tabii stratejik de bir ürün. Biz geçtiğimiz yıl 2 milyon 700 bin ton civarında bir üretim gerçekleştirdik ve 1.3 milyar dolarlık yaklaşık bir ihracat geliri elde ettik ki Eti Maden aslında kendi tarihi rekorunu da yenilemiş oldu. Ama geçmişte biz sadece cevher satışı yaparken bugün artık ara ürünler, uç ürünlere doğru giden bir süreçte katma değeri yüksek ürünleri ihraç etme stratejimizin bir gereği olarak Eti Maden'de de benzer bir süreci işletiyoruz.
Ki şu anda Eti Maden tesislerinde bulunuyoruz.
Şu anda da zaten Eti Maden tesislerindeyiz ve Bor Karbür tesisimizin de inşallah yarın Cumhurbaşkanımızla birlikte teşrifleriyle açacağız. Ve bu tesise biz 2019 yılının Ekim ayında temelini atmıştık. O günden bu yana tesisle alakalı proje çalışmaları tamamlandı.
Üretim, imalat çalışmaları tamamlandı. Deneme üretimleri de yapıldı. İnşallah yarın resmi açılışıyla birlikte de artık pazarları sevk eder hale geleceğiz. Daha önce de hep sıkça söyledik. Biz cevher satışını minimize etmeye, onun yerine ara ürün ve uç ürünleri çoğaltmaya çalıştığımızı ifade etmiştim. Geçmişte tabii cevher satışları daha yoğundu. Şimdi biz boru cevher olarak hiç satmıyoruz. Borun türevlerini, rafine ürünleri satıyoruz. Bugünden sonra artık rafine ürünün yanına uç ürünleri de eklemeye başlıyoruz. Bor karbür, havacılık ve savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda ana girdi ürünlerinden birisi. Özellikle zırhlama konusunda emsali çelik ürünlere göre bir kere çok daha hafif ama mukavemeti çelikle aynı. Mukavemeti oldukça yüksek bir ürün. Türkiye'de biliyorsunuz özellikle son yıllarda savunma sanayinde artık uç ürünlere doğru bir eğilim var. Personelimizin, işte güvenlik personelimizin, terörle mücadele eden personelimizin, askerlerimizin zırh ihtiyacının da kullanılan zırhların ham maddesini biz bor karbürden elde ediyoruz. Yıllık daha önce 350 ton civarında bir ithalat vardı Türkiye'nin. Şimdi artık bugün itibariyle o ithalatı kaldırmış olacağız.
Öyle mi? Bitiyor mu o ithalat?
Kendi kaynaklarımızla üretir hale geliyoruz.
Kendi kaynaklarımızı kullanarak elde edeceğiz.
Bu tesisimiz yıllık 1000 ton üretebilecek halde.
Bu şu an bulunduğumuz yer mi?
Evet, Bandırma'daki bu tesisimiz.
Evet.
Demek ki diğer 650 tonu da ihraç etme imkanına kavuşacağız. Tabii bor karbür sadece savunma sanayinde değil. Burada şimdi belki örneklerini vereceğiz. Örneğin kesici uçların imalatında kullanılıyor.
Şurada da galiba birkaç örnek var değil mi efendim?
Şurada görüyoruz. Burada yine aynı şekilde bakın şurada kesici uç takımı diyoruz.
Evet.
Özellikle metal işlemelerde buralarda biliyorsunuz daha çok elmas uçlar sert olduğu için kullanılır. Şimdi elmas uç yerine daha ekonomik olan, maliyeti daha düşük olan bor karbürle kaplanmış ürünleri kullanabilir hale geleceğiz. Yine sanayinin farklı alanlarında da aşındırıcı özelliği nedeniyle kullanabiliyoruz bor karbürü. Yüksek sıcaklıklarda çalışan malzemelerin iç taraflarının kaplamasında fırın refrakteri olarak kullanabiliyoruz. Fren balatalarında biliyorsunuz fren balataları otomotiv sanayinde bahsettiğiniz gibi aşınan bir ürün ve ısıya da dayanıklı olması nedeniyle yine bor karbür özellikle son yıllarda bu fren balatalarında da yoğun olarak kullanmaya başlandı.
Otomotivde çok aşınan bir alan değil mi? Çok sık.
Uzay ve havacılık sanayinde roket parçalarında ve yakıtların bulunduğu yanma odalarının olduğu yerlerde yüksek sıcaklığa dayanması nedeniyle 2000 derecenin üzerindeki sıcaklıklara dayanabiliyor. Bor karbür çok yüksek sıcaklıklar.
Çok yüksek bir sıcaklık, 2000 derece.
Biliyorsunuz demir çelik 1500-1600 derecelerde erimeye başlıyor. Cam 1000 derecelerde erimeye başlıyor. Ondan dolayı tercih ediliyor.
Aynı şekilde nükleer endüstride de özellikle acil durumlarda reaksiyonun durdurulması konusunda ciddi bir yardımcı eleman.
Evet.
Bor izotopları kontrol çubuğu olarak baktığımızda yine radyasyondan koruma amaçlı kullanılabiliyor. Elektronik bileşenleri, elemanlarının da yine kullanıldığını görüyoruz. Fiyat olarak da baktığımızda, yani aslında niye katma değeri yüksek?
Evet, ekonomideki yerini anlamak açısından da çarpıcı bir iki örnek verelim Sayın Bakan.
Bak, olabilir, onu da verelim isterseniz.
Evet.
Biz cevheri şu şekilde çıkartıyoruz. Bunu bazı fiziksel ve kimyasal işlemlerden geçirdikten sonra borik asit elde ediyoruz. Artık cevher satışımız yurt dışına yok. Bu cevheri satmış olsaydık tonu bunun 120-150 dolar civarında olacak.
Daha mütevazı bir gelir elde etmiş olacaktı Türkiye, değil mi?
Doğru.
Bir kaynak aslında israfı olacaktı dolaylı olarak bakıldığı zaman, değil mi?
Tabii, aynen dediğiniz gibi. Burada fiziksel ve kimyasal işlemlerden geçirdikten sonra borik asit haline getiriyoruz ve bu borik asit 100'den fazla sanayide kullanılabilen bir ara girdi olarak kullanılıyor. Bunun fiyatı 1000-1200 dolara çıkartmış oluyoruz. Neredeyse 8-10 kat civarında bir artış var.
O 8-10 katlık bir artış var bu aşamada. Evet.
Doğru.
Sonra hangi aşamaya geliyoruz?
Sonra bunu bor karbüre dönüştürmek için yine ağırlıklı olarak %70-75 oranında borik asiti kullanıyoruz. Malzemeyi sertleştirebilmek için grafit kullanıyoruz. Yine petrokok kullanıyoruz. Diğer bunların oranı da yaklaşık %25-%30 seviyesinde. Ve ingot dediğimiz bu ürünü elde ediyoruz. Sonrasında da bunu tabii.
Şu değil mi efendim, gösterebilir miyim? Sanıyorum bu, yanlış hatırlamıyorsam bu ingot galiba.
Aynen öyle. Bu ingot bu.
Evet.
Bunu biz yine öğütüyoruz.
Evet.
Belli aşamalardan fiziksel olarak geçirdikten sonra toz haline geliyor.
Evet. Şu da Sayın Bakan cevherin kendisi. Bunu da gösterelim isterseniz, değil mi?
Doğrudur. Bu cevherin kendisi öğüttükten sonra şöyle adeta tuz iriliğinde, küçük irilikte borik asit haline getiriyoruz.
Evet.
Sonrasında da şu tozu da gösterirsek herhalde şu, evet, bor karbür bu hale getiriyoruz ve bu hale getirdikten sonra da sanayinin ihtiyacına göre de bunu daha sonra sanayici şekillendirerek, form vererek işte zırh olarak kullanabilir.
Tabii. Bu da bir sonraki aşama. En son aşamalardan biri. Bir tozu. Veya hangi alanda ihtiyacı varsa, değil mi?
Kesici uçlarda hangi alanlarda ihtiyacı varsa da kullanabilir hale gelecek.
Son derece, Sayın Bakan, son derece hayati bir ürün, yani stratejik açıdan ülkemizin. Doğrusu ben geldiğimden beri tesisi gezerken Sayın Genel Müdürle ve uzmanlarla, sizin arkadaşlarınızla konuşunca heyecanlandım ve ülkemiz adına mutlu oldum. Çünkü sadece bugün için değil, Türkiye'nin geleceğinde de Türkiye savunma sanayinde ve otomotivde bir gelecek vizyonu ortaya koydu. Ve burada işte bu maddelere, işlenmiş maddelere çok ihtiyaç var. Çok önemli olacak, değil mi?
Doğru, aynen. Elimde de şu anda bir roket nozulu görüyorsunuz. Bu 240 gramlık bir nozul. Yüksek sıcaklığa dayanması nedeniyle de tercih ediliyor. Bunun 240 gramı 1000 dolar. Yani bir tonu 4.1 milyon dolar ediyor ve bu malzemenin, evet, aynen bu gerçeği.
Şu gösterdiğiniz öyle mi efendim? Bunu yakından tekrar gösterelim mi efendim?
%70'i de bor karbürden mamul bir ürün.
Evet.
Çok hafif, yani bir an daha ağır bir şey mi <laughs> acaba elime alacağım diye şey yaptım.
Hafif.
Çok hafif gerçekten.
Tabii bazı malzemelerde biliyorsunuz hafiflik son derece önemli.
Tabii.
Çünkü faydalı yük taşıması lazım.
Tabii hele havacılıkta ve uzayda yani biz de bir uzay vizyonu ortaya koyduk. Sayın Bakan, bunları duymak gerçekten beni sevindirdi. Burada bir istihdam da, önemli bir istihdam ortaya çıkacağını düşünüyorum. Onunla da ilgili bir kısa bilgi vermek ister misiniz?
Evet, yaklaşık 280 kişi sırf bu fabrikamızda, tesisimizde istihdam edeceğiz inşallah. Fabrika için biz yaklaşık 80 milyon dolarlık bir yatırım gerçekleştirmiş olduk.
Toplam yatırım, öyle mi?
Toplam yatırım sadece bu bor karbür üretim tesisiyle ilgili. Bir başka projemiz daha var, Ferrobor. Onu da geçen sene temelini attık. İnşallah bu yıl sonuna doğru da onu gerçekleştireceğiz. Onun da inşaatı devam ediyor. O da özellikle çelik alaşımlarda ihtiyaç duyulan ve bugüne kadar Türkiye'nin yurt dışından ihraç ettiği bir ürün. Onu da inşallah yerli kaynaklarla üretmiş olacağız.
Efendim, Türkiye'nin toplam ekonomisine makro düzeyde baktığımız zaman bor, cevheri ve sonrasında işlenmiş ürünlerin toplam getirisi hem üretim hem ihracat hem de ithalatın önlenmesi anlamında bakıldığı zaman bir rakamsal şey ortaya koyabilir misiniz?
Tabii. Şimdi biz sadece bor karbür üretiminden meseleye baktığımızda yıllık 1000 ton üreteceğiz. Bu da demektir ki 35-40 ila 45 milyon dolar arasında bir üretim, bir pazar oluşturmuş olacağız. Ama asıl bu ürünü kullanarak örneğin işte koruyucu yelek, kesici uç, balata, roket nozulu gibi baktığımızda farklı alanlarda kullanıldığında dünyada şu sektör 60 milyar dolarlık bir pazara hitap ediyor. Biz şimdi sanayicilerimize gerek yerli gerekse uluslararası sermayelere gelin en kaliteli bor bizde, en kaliteli bor karbür bizde, bu ürünleri gelin burada yapın diyeceğiz. Dolayısıyla bir ekosistem oluşturacağız.
Bir yatırım çağrısı yapıyorsunuz.
Yatırım çağrısı yapıyoruz. Teşvik edeceğiz onu.
Öyle mi? Teşvik de var bunun içinde.
Hem Sanayi Bakanlığımızın bu alanlarla ilgili yatırım teşvikleri var. Hem de Eti Maden olarak özellikle bu ürünleri biz çok daha uygun koşullarla kendilerine tedarik güvencesi ve kalite güvencesi sağlayarak temin etmiş olacağız. Bir yerde bir bor etrafında bir sanayi kümelenmesi oluşturmayı amaçlıyoruz. Belki bunu ileride bir bor OSB gibi bir organize sanayi bölgesi çatısı altında da toplayabiliriz.
Çok güzel, önemli bir vizyon. Sayın Bakan, siz ağırlıklı olarak Hatay, İskenderun bölgesinde depremzede vatandaşlarla çalışmaları koordine ediyorsunuz. Onlarla birliktesiniz ve bu program için buraya geldiniz ve sonra tahmin ediyorum yine deprem bölgesinde olacaksınız. Ben hem mutlu oldum hem de size ve sizin şahsınıza bütün Eti Maden'e ve onların çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Orada da gerçekten çok heyecanla konularını anlatan insanlar gördüm.
Sağlık alanında kullanıldığını gördüm. Yani antibakteriyel, antifungal, yani mantar hastalıklarıyla mücadelede bile kullanıldığını, tarımda kullanılır.
Evet. Tarımda
Yani neredeyse kullanılmadığı alan yok. Siz kısa bir süre önce sizinle daha önce gerçekleştirdiğimiz televizyon programında da bir bahsetmiştiniz, boron getirmiştiniz. Onlar da insanların temizlik ürünü olarak kullanıyorlar.
temizlik ürünü olarak kullanıyor.
Neydi orada? Tertemiz miydi kullandığınız kavram?
Evet, tertemiz çamaşırlar için boron kullanmalarını biz vatandaşlarımıza tavsiye ediyoruz.
Tertemiz kavramıydı. Evet. Evet. Evet, ben kapatırken burada az önce duyduğum bir şeyi tekrarlamak istiyorum. Sayın Genel Müdürümüz söylemişti ya da siz mi Sayın Bakan hatırlamıyorum ama cevherden mücevhere diye bir kavram kullanılmıştı.
Evet. Ben son cümleyi öyle kapatacaktım. Siz pas atmış oldunuz.
Evet ama yani çok hoşuma gitti.
Hakikaten isabetli oldu.
Onu tekrarlamak istedim. Çok anlaşılır bir şey çünkü o.
Şimdi şöyle, aynen öyle.
Lütfen.
İşte cevherin değerinden bahsediyoruz ama bunlar artık bizim mücevherlerimiz. Yani ve piyasada hani insanın herhalde mukayese edeceği alanlar daha çok altın gibi hani böyle ziynet eşyaları ama görüyorsunuz ton fiyatları, gram fiyatlarını baz aldığınızda altından daha değerli.
Tabii, tabii.
Adeta bir yerde mücevher hale dönüştürmüş oluyoruz. Onun için biz bu yolculuğumuza cevherden mücevhere giden yol olarak tanımlıyoruz.
Çok teşekkürler. Ülkemizin geleceği açısından da çok önemli. Hayırlı olsun. İnşallah başarılı bir süreç ortaya konur. Sayın Bakan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum tekrar ilginiz, alakanız için sağ olun.
Efendim vakit ayırdınız. Sağ olun.
Siz de her fırsatta bizim yeni projelerimizi, yeni ürünlerimizi takip ediyorsunuz.
Her zaman bu projeleri geliyorum, takip ediyorum.
Vatandaşımıza aktarmada aracılık yapıyorsunuz. Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.